Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda skibidi tuvaletlerle beraber şu anda patronun yanına geldik. Bize özel görevler verecek arkadaşlar. Gideceğiz evden bazı evlere, lüks zengin evlere arkadaşlar soygun yapacağız. Televizyon çalacağız, mikrodalga fırın çalacağız, para çalacağız, ne bileyim telefon çalacağız. Bir görevlerimizi alalım. Patron merhabalar. Ben bu işe geldim de beni Hello Neighbor buraya yolladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 kafa var, pervane kafa var ve kameraman var arkadaşlar. Şu ikisini artık arama aldım. Bunlar benim yeni kardeşlerim. Bunlar benim yeni kardeşlerim. Oğlum araba yok ya. Minibüs diye almadınız lan. Lan minibüs diye almadınız. Biz şimdi minibüs nereden bulacağız? Patronun minibüsü yok muydu ya? Hocam iş var da ama şey yok. Araç yok. Araç bulmamız lazım. Bir tane minibüs. Bakalım minibüs nereden bulacağız ya. Gelin bakayım skibidi tuvaletler. Sakın sakın polise yakalanmayın. Ne olursa olsun polise yakalanmayın. Şu arabayla belki işimiz görülür diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arabayı bineceğim. Bu arabaya binelim bakalım. Atlayın bakalım çocuklar. Atlayın bakalım, bir mil gideceğiz. Nereye gideceğiz diye bakarsak arkadaşlar gene bu eve gidiyoruz. Bak oradaki evler gerçekten çok pahalı ürünler falan oluyor. Zengin oralar. Şöyle radyomuzu bir kapatalım. Radyoyu kapatacağım. Kapat radyoyu. Atlasanız oğlum, ne bekliyorsunuz ya? Atla sen de pervane kafacığım. Atla bakalım oğlum. Güzel. Güzel. Dön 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 dön. Güzel. Haydi bakalım. Vallahi örümcek adam skibidi tuvalet muvalet derken ağzını burnunu kıracağım şimdi onu. Şuradan da dön. Tamam. Bu arada arkadaşlar skibidi tuvaletlerin bölümlerinden 47'den 50'ye kadar olan 3 tane yeni bölüm gelmiş. Bizler en son 47'de kalmış diye biliyorum. Bu videodan sonra da onu izleyebilirsiniz. Bakalım yeni bölümlerde neler olacak. Vallahi yeni bölümlerde neler olacak. Çok merak ediyorum. Bas gaza oğlum. Bas gaza oğlum, gidelim buralardan. Bas gaza aşkım, bas gaza. Aman aman aman. Sakin sakin. Güzel, bir daha. İyiyim iyiyim, gayet iyiyim, gayet iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir sıkıntım yok. Şöyle aradan bir geçmek istiyorum. Aman aman aman. Aman aman aman. Sakin olalım. Sakin olalım çocuklar. Abicim bir önüme kırmayın. Önüme kırma. Oğlum önüme kırmasana lan. Önüme kırmasana. Çocuklar siz yanınıza silah aldınız mı? Vallahi bunlar yanlarına silah milah da almamışlar arkadaşlar ya. Ne yapacağız acaba hiç bilmiyorum. Gene buradaki eve geldik. Buradaki evin sahibi diyecek yeter artık benim evimi soymayın. Benim evime gelmeyin. Hatta bu mahalleyi de birazcık kırlandırdık arkadaşlar. Vallahi bize tuzak kurabilirler, bilmiyorum. Skibidi tuvalet olarak arkadaşlar TV man olarak televizyon çalacağız. <laughs> Vallahi çok komik ya. Vallahi çok komik. Var mı başka? Burada neresiydi lan? Gelin bakalım çocuklar. Şimdi siz benim korumamsınız, tamam mı? Siz benim korumamsınız. O yüzden ben şimdi buraya girmeye çalışacağım. Bu eve ben bir saniye. Bu evi bir saniye halledeceğim şimdi. Hallediyorum. İlk şifre tamam. İkinci de tamam. 3 de tamam hocam. 4 de tamam. Aa, olmadı. Aha, kaçırdım kaçırdım. Tamam. Bu da tamam. Açtım. Açtım. Tuvaletler gelin bakalım.
Gelin bakalım, hallediyoruz şimdi bunu. İçeriye girdik. Sakın sakın ses yapmayın, tamam mı? Şimdi ben alarmı şey yapacağım, bir saniye. 2'ye bastım. 2'ye bastım. Hop 2'ye bastım. 3'e bastım. Tamam, alarm devre dışı. Şimdi buraya bir arayalım bakalım. Buralarda neler varmış? Burada ne çıkar hocam bakayım. Ne çıktı? 69 dolar. Güzel, 69 dolar. Çok ses yapıyoruz. Çok ses yapıyoruz. Polisler bizi yakalayabilir. Bir saniye. Sessiz olun. Sessiz olun. Buralara bakalım, buralara bakalım. Bir şey yok muymuş lan? Buraları normalde araştırıyorduk. Allah, iki çizgiye geldi. İki çizgiye geldi. Ses yapmayalım. Yandaki komşular duyabilir. Yandaki komşular duyabilir. Evet. Polislerle uğraşmak istemiyorum. Ben buralara hiçbir yere bakamayacak mıyım lan? Hiçbir yere bakamayacak mıyız? Hocam ben buradan hiçbir şey... Aha dur dur. Burayı araştıralım. Anam anam anam. Çok gürültü yaptık. Çok gürültü yaptık. 656 dolar bulduk. Vallahi 656 dolar bulduk. Birazcık ses yaptık ya. Bekleyelim. Şöyle bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler yok. Tamam. Televizyon alabilir miyiz? Televizyon. Abi televizyon niye alamıyoruz ya? Bu televizyon iyi para ediyor hocam. Televizyon iyi para ediyor. Şu masada belki bir şeyler çıkar. Cep telefonu olabilir. Cep telefonu olabilir. Burada da bir şey çıkmadı. Vallahi burada da bir şey çıkmadı. Şu anda çok ses yaptık arkadaşlar. O yüzden birazcık sakin olmamız lazım. Sessiz ses bekliyorum. Tamam. Şimdi şuradan bir ilerleyelim. Bir bakalım buralarda bir şeyler var mı? Arkadan dolaş, arkadan dolaş. İyiyiz, iyiyiz. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Tamam. Buralarda da bir şey yok. Devam ediyorum. Şu tabloyu alabilir miyiz? Tabloyu da alamıyorum. Allah! Son bir çubuk kaldı. Bak polisleri arayacaklar. Vallahi polisleri arayacaklar şu anda. Ben bu evlerin bir tanesinde televizyon çalmadan çıkmak istemiyorum. Şuraya bakalım. Buralarda da hiçbir şey bulamadık galiba. Anam anam anam. Dur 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 dur. Dur burayı arayalım. Tamam burayı da arayalım. 4 şeyde kaldık. Çocuklar sizi araştırsanız hep ben araştırıyorum. Ne buldum? 129 dolar. Güzel. 700 dolar para aldık. 700 dolar para aldık. Şu kasaları niye açamıyorum ben hocam? Aha. İlk defa açabiliyoruz. İlk defa bir kasa açıyorum arkadaşlar. İlk defa bir kasa açıyoruz. Bir dakika. Şimdi kaçırdık. Aa bir dakika. Bir dakika kaçırdım arkadaşlar. İlk şifre tamamdı. 50'lerde bir şeydi galiba. Hop tamam, bu tamam. Bu tamam. Şimdi öbür tarafa gidiyorum. Evet. Bakalım ilk defa bir kasa açıyorum ha. Vallahi ilk defa bir kasa açıyorum. Şimdi diğer şifre neymiş? Evet diğer şifre 70 tamam. Şimdi diğer tarafa gidiyorum. Diğer tarafa gidiyorum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Aç burayı da. Kaç oğlum şifre? Şifren kaç senin? He aha. Tamam işte bu. Açtım kasayı. Vallahi kasayı açtık. Ne çıktı? Hocam ne çıktı? Ama hiçbir şey alamadım. Oğlum boş çıktı galiba ya. Vallahi boş çıktı galiba arkadaşlar kasaya. Neyse şu tuvaleti arayalım. Banyoda ne var? Hiçbir şey bulamadık. Bu iş yaman çıktı arkadaşlar. Buradan hiçbir şey bulamadık. Lanet olası kasada zaten boş çıktı. Çocuklar buradan kaçalım.
Buradan kaçalım. Buradan hiçbir şey bulamadık. Vallahi bu evi soymuşlar sanki daha önce. Bu evi soymuşlar. Çok ses yaptık gene bekleyelim. Çok ses yaptık gene bekleyelim. Şurada bir şey var mıdır? Allah, ben hemen buradan çıkmak istiyorum. Çık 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 çık. Vallahi çıktım. Son anda çıktım. Aha polisler geliyor. Vallahi polisler geliyor arkadaşlar. Lan polisler geliyor. Çocuklar çabuk çabuk kaçmamız lazım. Çabuk kaçmamız lazım. En son koşarken ses yaptık. Polisler peşimize düştü. Atla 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 atla. Skibidi tuvaletlerden bir tanesi yok gibi. Lan 4 kişi değil miydik biz? Vallahi bir tanesi kaçtı arkadaşlar. Vallahi bir tanesi kaçtı derken yani yakalandı galiba. İçeride kalmış olabilir. İçeride kalmış. Oğlum ben ne yapacağım ya? Ya polisleri aradılar ya. Vallahi polisleri aradılar. Memur bey, memur bey bir saniye. Ben değilim. Ben değilim. Polislerden kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Yeni bir görev için. O yüzden polislerden kurtulmaya çalışıyorum. 2 yıldız oldu oğlum. 2 yıldız oldu ama şu anda evet polisler bizi arıyor. Polisler bizi arıyor. Herhangi bir polis molis gelmesin. Aa kurtuldum sayılır. Yeni görevimi ver. Aha 1,5 mile gidiyoruz arkadaşlar. 1,5 mile gidiyoruz. Haydi. Bakalım güzel bir yere gidiyorum galiba. Daha önce hiç gitmediğim bir yer olabilir. Vallahi daha önce hiç gitmediğim bir yer olabilir. Skibidi tuvaletlerden bir tanesi ortalıklarda yok. O ne lan? Aa şey sandım. Vallahi polis helikopteri sandım. Beni kovalıyor falan sandım arkadaşlar. Allah ileride polis var. İleride polis var. Kaybol artık. Kaybol artık. Git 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 git. Lan git lan. Gitseniz oğlum. Şuradan bir dönelim bari arkadaşlar. Bizi... Aha gördüler. Vallahi gördüler ya. Gene gördüler. Şuradan hemen geçtim. Buradan da döndüm. Tamam. Tamam. Şimdi bas gaza gidelim bakalım. Şu an gene polislerden kurtuluyorum. Haritada beyaz bir ev gözüküyor arkadaşlar. Acaba o beyaz ev ne? Onu da merak ediyorum. Bu evde de polislere falan yakalanırsak arkadaşlar demek ki skibidi tuvaletler bu işin şeyi değil. Şuradan da döndük. Polislerin olduğu yerden gitmiyorum. Polislerin olduğu yerden gitmiyorum ama polis önüme geliyor galiba. Lanet polisten kurtulamayacağım galiba ya. Dön şuradan bir öbür taraftan geldiğimiz yoldan geri gidelim. Önüme biri daha çıkmıyor. Tamam, her yerde aranıyoruz şu anda. Haydi oğlum şu eve gidelim, şu eve gidelim. Güzel, bu evden. Aha tamam, polislerden kurtulduk. Şu anda rahatız. Şu anda rahatız. Polisler bizi kovalamıyor. Şu aradaki yola girdik. Burası nereye gidiyor oğlum böyle ya? Vallahi burası nereye gidiyor bilmiyorum. Şu siyah ev neymiş bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu ne? Hocam bu ne? Bakayım. Oo, değişik bir ev var orada. Vallahi değişik bir ev var. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Şuradan da bir döndük. Aman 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 aman. Bu eve daha önce hiç gitmedim. Harbi diyorum, bu eve daha önce hiç gitmedik arkadaşlar. Sizlerle beraber ilk defa gidiyoruz. Bu evi de soyduktan sonra bakalım. Ben televizyon çalmak istiyorum. Televizyon çalarsak arkadaşlar bayağı bir para yaparız. Allah, kedi ezdik lan. Vallahi kedi ezdik ya. Şuradan bir dön. Tamam. Geldik. Geldik. İleriden sağ yaptık mı? Hop. Ver elini, soyacağımız ev. Yavaşla lan, yavaşla. Yavaşla. Dön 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 dön. Güzel. Güzel güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar.
Şimdi neresi burası lan? Bakayım. Bakayım. Aha. Bu eve daha önce hiç gelmedim. Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Ya da gelmiş de olabilirim. Şimdi şu evi de bir... Allah, polis geçiyor, polis geçiyor, polis geçiyor. Skibidi tuvaletler, dikkatli olun. Aha. Tamam, yakalanmadık, yakalanmadık. Hiçbir sıkıntı yok. Vay. Şimdi 3 numaraya geldik. 3 numarayı da açtık. Allah kahretmesin. Dur bakayım. Bu işler benim profesyonel alanım değil biliyorsunuz. Tamam, açtık. Skibidi tuvaletler, içeriye girelim çocuklar. İçeriye girelim. Ses yapmamamız lazım. Dikkatli olun, tamam mı? Şu alarmı... Aha oğlum çok ses var, bir saniye. Çok ses var şu anda. Ses mi yaptınız lan? Vallahi ses yaptı bizimkiler galiba. Bizimkiler ses yapmış olabilir. Tamam, gürültüyü kapattık. Şu alarmı hemen halledelim. Alarmı halletmemiz lazım. 3 4 1 3 geldi. Güzel, alarmı kapattık. Alarmı kapattık. Şimdi etrafa bakmamız gerekiyor. Etrafa bakmamız gerekiyor. Buralarda bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler yok mu? Oğlum nasıl olmaz ya? Aha, burayı ara. Bak mutfaktan bir şeyler genellikle çıkıyor arkadaşlar. Vallahi çıkıyor. Ne bulduk? Telefon. Güzel. Güzel. İlk telefonumuzu çaldık. İlk telefonu arakladık arkadaşlar. Şuradaki yerlerde bir şeyler olabiliyor. Bir bakalım. Aha, buraya da bak bakayım. Allah, ses yaptık gene. Yine ses yaptık. Burada ne çıktı? Oo, elmas bulduk. Vallahi elmas bulduk. Güzel. Güzel. Bir saniye. Bak bu evden büyük şeyler araklayacağım gibime geliyor. Buraya da bakalım. Stereo diyor. Aha. Hoparlörü çalıyorum. Hoparlörü çaldık. Oha, çok güzel arkadaşlar. Lan televizyon ben. Ne çaldık lan? Hoparlör çaldık televizyon bende. Güzel. Güzel. Televizyon istiyordum ama o da olur. O da olur. Şuralara bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Nasıl olmaz ya? Nasıl olmaz ya? Şöyle Allah, çok ses yaptım. Bir saniye. Sakin olalım. Sakin olalım. Skibidi tuvaletler. Olduğunuz yerde kalın şu anda. Olduğunuz yerde kalın. Otobotlar olduğunuz yerde kalın dermiş gibi oldu lan bu. Hemen şuradan bir gidelim. Sağa döneceğim. Sağa döneceğim. Buralarda bir şeyler vardır belki diye. Bakıyorum. Bakıyorum. Buralarda bir şeyler var mı? Açılıyor mu? Açılmıyor. Açılmıyor. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Buralara bak. Allah, çok ses. Çok ses. Çok ses oldu şu anda. Vallahi çok ses oldu. Dikkatli olmam lazım. Dikkatli olmam lazım. Evet. Evet. Tamam. Birazcık sesi azalttık arkadaşlar. Buraya bak bakalım. Buraya bak bakalım. Burada bir şeyler vardır belki. Ne bulduk? Bir tane daha telefon. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle bakalım. Burada tuvalette bir şeyler var mı? Tuvalette de bir şeyler her zaman saklıyorlar arkadaşlar. Oha, büyük hoparlör çalmışız lan. Tamam, bir tane daha şey bulduk. Lan kapı açılmıyor. Kapıyı kırdım. Hoparlör kapıdan geçmedi arkadaşlar. Dur. Buraya da bakalım. Buraya da bakalım. Bak buraya da. Bak buraya da.
Güzel. 1907 dolar aldım lan. Vallahi 1907 dolar aldım. Şuraya da bakalım. Burada da bir şey yok. Çıkabiliriz. Çıkabiliriz şimdi. Evet. Buradan hemen kaçalım arkadaşlar. Buradan kaçalım. O kapıdan geçemiyorum ki. Lan kapı bozuldu. He. Geçtik. Geçtim. Polisler gelmeden arkadaşlar ben buradan hemen kaçıyorum. Bu skibidi tuvaletler arkadaşlar hırsızlık işinde çok kötüler. Vallahi çok kötüler. Yakalanacağız şimdi. Ben bir koskocaman hoparlörü çaldım. Ve bu hoparlörü alır satarım. Eğer sizlere devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar gene soygun yaparız, merak etmeyin. Gene soygun yaparız. Soygun başarılı geçti. Exit the house diyor. Hemen de kaçtık. Arabanın arkasına bırakalım bunu. Arabanın arkasına bakalım. Hop tamam. Arabanın arkasına bıraktık. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Daha çok soygun istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.